Merhabalar, Antalya'dan hepinize günaydınlar. Şu anda sabah sekiz civarı saatimiz. Kaç Kaan'cığım?
sekiz yirmi.
sekiz yirmi mi oldu?
Evet.
Tabii Kaan geceden beri nöbet tuttu, karı bekledi. Ve kar sabaha karşı yağdı, böyle bir manzara. Ee, Antalya. bin dokuz yüz doksan üç yılındaydık ve sabah uyandığımda e, yine böyle bir manzara ama daha fazla bir kar vardı. Fakat bu hızla yağarsa sanıyorum e, yine o günkü manzarayı yakalayacağız. Belki dışarıda kar bile oynayabiliriz. O kadar güzel bir manzara ki biz Antalya'da yaşayanlar o kadar çok hasret kalmıştık ki, ne demiştim, bin dokuz yüz doksan üç yılında yağmıştı en son ve bugün Antalya'da yine böyle bir kar var.
Arabayı çek bak.
Giden bir araba, hatta şimdi bu tarafa doğru geliyor. Bakın üstünde kar. İşte Antalya. Aman Allah'ım, harika harika. Allah'a şükürler olsun. Bugünü de gördük ya. Hani Türkiye'nin pek çok yerinde karı görüp kardan bıkan, donan, üşüyen, istemeyenler vardır. Biz de çıkıp dışarıda halay çekeceğiz şimdi. Kar yağıyor diye. <laughs> Harika. Kış, seni çok seviyorum. <laughs> Harika. Hoşça kalın. Nice karlara. Antalya'da görebileceğimiz nice karlar olsun inşallah. Arkası bol olsun.